Dünyamızda kalkınma kelimesi, kalkınma hedefleri, e, kalkınmada verimlilik gibi başlıklar çok konuşuluyor. Çünkü kalkınma ve verimlilik kavramlarıyla biz geleceğimizi daha iyi şekillendireceğimizi, daha güçlü bir gelecek yaratacağımızı düşünüyoruz. Ama ben burada hocama, Süphan Nasır hocama şunu sormak istiyorum. Acaba bu e, gerek sürdürülebilir kalkınma ve gerekse verimli bir e, kalkınma hedeflerine ne erişilebilirlik için acaba biz geleceği şekillendirmede toprağın gücünü nasıl hocam koruyabiliriz, artırabiliriz ve her şeyden önemlisi toprağın gücü neden önemli burada? Buyurunuz.
Evet, e, öncelikle e, hem izleyicilerimizi hem katılımcılarımızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. E, teşekkür ediyorum sizlere de. E, hocalarımız zaten tabloyu e, güzel çizdi, bizi bekleyen riskleri e, belirttiler. E, ve bu konuşmalardan da şunu anlıyoruz: dünya iyi bir yerde mi? Dünya iyi bir yerde değil. Dünya Ekonomik Forumu'nun e, önümüzdeki dönemde ülkeleri bekleyen riskleri belirlediği, orta, e, uzun ve kısa vadede bizi bekleyen riskleri e, gördüğümüz zaman zaten e, çoklu risk dönemine girdik. Sadece bizi bekleyen iklim değişikliğine bağlı riskler değil, e, ekonomik, e, jeopolitik, e, bir sürü çoklu riskli döneme giriyoruz ve planlayamadığımız bir döneme giriyoruz, öngöremediğimiz bir döneme giriyoruz. Ee, bunun yanı sıra bir taraftan bakıyoruz, çılgın bir tüketim var. Ee, çılgın tüketimin e, getirdiği e, bolluk döneminin artık sonuna geldiğimizi görüyoruz. Kaynaklarımızın e, kullanımının e, baktığımız zaman çok hoyratça kullandık ve artık bu döneminde sonuna geldiğini, dünyanın iyi bir yere gitmediğini net bir şekilde gördük. Bizi ne gibi riskler bekliyor? Ee, işte en önemli konulardan biri aslında yaşam alanına saygı, yaşam alanını iyileştiremememiz, yaşam alanını hoyratça kullanmamız, çevreye zarar vermemiz. Bunu tüketiciler, işletmeler baktığınız zaman bu çevresi, çevreye zararlı davranışlar içinde bulundular. Bunun yanı sıra denizler, denizlerimizde, yaşam alanlarımızda yine e, bir sürü e, baktığınız zaman e, çevresel zararlarımız oldu. Ve bunun sonunda da ne gördük? Yaşam alanına saygı gösterilmediğinden dolayı e, salgın hastalıklarla karşılaştık, değil mi? E, az önce hocamız e, altını çizdi. E, zoonotik dediğimiz e, hayvandan insana geçen hastalıkları gördük. Eğer biz çevremizi koruyabilseydik, habitata zarar vermemiş olsaydık, çevremizi, e, doğal kaynaklarımızı e, koruyabilseydik, bunlar bizi beklemiyor olacaktı. Şimdi o zaman e, baktığımız zaman çok e, bizi bekleyen riskler var ve bu risklerin hepsi de aslında sürdürülebilir kalkınma hedeflerine eğer erişmeyi başarabilirsek bertaraf edebileceğimiz riskler. Ama e, Ali Hoca e, demin altını çizdi. E, iki bin elli hedefi var, işte iki bin otuz hedeflerimiz var. Peki e, bunlara ulaşabilecek miyiz? Soru işareti ki e, zaten de baktığımız zaman sürdürülme, sürdürülebilir kalkınma hedefleri Birleşmiş Milletler tarafından iki bin on beş yılında biliyorsunuz kabul edildi ve iki bin otuz yılına kadar da ulaşılması hedeflenen üç tane önemli işi başarmak zorundayız. Ve bu üç önemli işi başarmak için de on yedi tane e, hedefimiz var. E, bir küresel eylem planımız var. Bu hedefler nelerdir diye baktığımız zaman, üç tane başarmamız gereken önemli unsur nedir diye baktığımız zaman yoksulluğun sona erdirilmesi, iklim değişikliği ile ilgili eyleme geçilmesi, gezegenimizin korunması, çevremizin korunması, eşitsizlik ve adaletsizlikle mücadele ederek tüm insanların barış ve refah içinde yaşamasını sağlamayı amaçlıyoruz. Sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle birlikte. Sürdürülebilir kalkınma hedefleri bizim için önemli çünkü ekonomik büyümeyi, sosyal kapsayıcılığı ve çevresel sürdürülebilirliği bir araya getirerek hem ekonomik verimliliği arttırmayı hem de uzun vadede e, tasarruf sağlamayı hedefliyoruz. Demin hocalarımız da zaten bunlardan bahsetti. E, yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanırsak verimliliğimiz artacak. E, sağlık alanında adı, e, yapılması gerekenlerimiz var. Önleyici e, sağlık hizmetlerinden bahsetti hocamız. Bu şekilde e, sağlık alanında yapılan harcamalar, maliyetlerimiz düşecek. Yani aslında on yedi tane e, hedefimizi e, sağlayabildiğimiz takdirde bizler e, verimliliği zaten sağlamış olacağız. E, enerji verimliliği, temiz su, çevre, iklim, eğitim, sağlık gibi alanlarda e, yapılan yatırımlar hem bireyler hem de toplumlar için büyük ekonomik ve sosyal faydalar sağlayacağı açık. Ve bu hedeflere ulaşmak e, sadece mevcut nesiller için değil, gelecek nesiller için de sürdürülebilir ve e, verimli bir yaşam alanı imkanı bize yaratacağını görmekteyiz.
Şimdi e, sürdürülebilir kalkınma amaçlarına, demin Ali Hoca'nın da altını çizdi. E, bunlar için yapılanlar yeterli mi? Bu hedefler, belirlenen hedef, hedeflere ulaşabilecek miyiz? E, Sürdürülebilir Kalkınma raporuna göre e, kaydedilen ilerleme ile ilgili bir raporlama yapılıyor ve bu e, raporlama sonucunda da e, iki bin otuz yılına kadar e, sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşamayacağımızı, gerçekleştiremeyeceğimiz net bir şekilde altı çiziliyor. E, burada e, sadece yüzde on altı e, bir hedefe varma konusunda ilerleme olduğunu görüyoruz. Ama yüzde seksen dörtlük bir kısımda ise ilerlemenin sınırlı ya da tersine dönmüş durumda olduğunu görebiliyoruz. Şimdi burada niye toprak önemli? Toprak çok önemli. Ee, bir de şunu da söylemek istiyorum. Hani e, bu ilerleme, e, sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşma konusunda yüzde seksen altılık bir e, durgunluk ya da tersine dönüş var dedik. Peki e, bu dünyanın genelinde, Türkiye'de durum nasıl? Türkiye'de de bu durum bu şekilde. E, yüz altmış yedi ülkenin yer aldığı endekste Türkiye'de yetmiş ikinci sırada. O zaman Türkiye'yi de bekleyen, ülkemizi de bekleyen ciddi sorunlar bulunmakta bu konuyla ilgili. E, bizler ne yapmamız gerekiyor? E, burada hocalarımız çok çeşitli perspektiflerden e, sürdürülebilirlik e, açısından verimliliğin önemini çok vurguladılar. Bunlar zaten hepimizin benimsemesi gereken, zaten sürdürülebilir kalkınma amaçlarına ulaşabilmek için yapılacak eylemlerde olan şeyleri söylediler. Onları ek yapmak istemiyorum. E, ama şunu söylememiz gerekiyor. E, toprak burada çok önemli ve önümüzdeki yıllarda yine Dünya Ekonomik Forumu'nun e, altını çizdiği alanlarda bizi bekleyen riskler var. En önemli risklerden biri e, sosyal riskler, huzursuzluk, e, adaletsizlik, eşitsizlik konularından kaynaklanacak olan riskler var, bizi bekleyen riskler var. E, o zaman bunun dışında jeopolitik risklerimiz var. E, o zaman biz ne yapmamız gerekiyor? Burada toprak çok önemli. Tarım çok önemli. Bunun altını çiziyoruz. Topraktan geldik, toprağa döneceğiz. Toprak bizim varoluş amacımız. Ve altını çizerek söylüyorum. Bizi bekleyen riskleri göz önüne aldığımız zaman, ülkemizi, dünyamızı bekleyen riskleri e, göz önüne aldığımız zaman e, bir savaş e, aracı olarak tarım karşımıza çıkacak bundan sonraki dönemde. E, eğer biz sürdürülebilir tarım politikalarını acil bir şekilde uygulamaz isek, e, bu silahı elimizden kaybetmiş olacağız. E, Tarım nedeniyle e, tarım ürünlerinden kaynaklı savaşların çıkabileceğini unutmamamız gerekiyor. İklim değişikliği, iklim değişikliğine bağlı olarak kuraklık e, ve e, bundan dolayı e, verimlilik düşmesi, rekolte düşmesi. E, dünyada gıda arzında problemler yaratacaktır. E, gıdaya erişim, güvenli bir şekilde erişim, kaliteli besine erişim konusunda ciddi sorunlar yaşanacak. Değil mi? Bunlar bizi bekleyen riskler altında zaten söyleniyor. O zaman neler yaşanacak? Göçler yaşanacak. Göçler yine toplum içinde e, huzursuzluklar yaratacak, sosyal riskler yaratacak. O zaman bizim ne yapmamız gerekiyor? Sürdürülebilir tarım politikalarını acil bir şekilde uygulamamız e, gerekiyor. Sürdürülebilir tarım politikaları bize neler sağlayacak? Yani dünyanın evet ritmi bozuldu e, ve biz e, bu ritmi bir şekilde e, yakalamamız gerekiyor. E, şimdi tabii ki mesela sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden biri yoksulluğun azaltılması. E, bu neyi sağlayacak? Toplumsal huzuru ve refahı arttıracak. Yoksulluk seviyesini e, düşürecek, ekonomik büyümeye katkı sağlayacak, toplum eşitliği sağlayacak. Yani sürdürülebilirlik kalkınma hedeflerine ulaşmış olacağız. İklim değişikliklerini azaltmak, yani sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden on üçüncü hedefimiz iklim değişikliğinin etkilerini azaltmak, buna uygun adaptasyon stratejileri geliştirmek, sürdürülebilir kalkınmayı destekleyecek. E, bu hedefler hem ekonomik verimliliği arttıracak, beraberinde de verimliliği de e, sağlamış olacak. E, ama baktığımız zaman demin de söylediğimiz gibi özellikle bazı konularda sürdürülebilir hedefler e, konusunda işin rayından çıktığını görebiliyoruz. Bu hangi alanda olduğunu görüyoruz. E, sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin ikincisi olan e, açlık. E, yani baktığımız zaman demin de söyledim ya, boyratça kullandık. Bolluk vardı ama artık bolluk çağının sonuna geldik. Artık biz temel ihtiyacımız olan e, gıdaya erişim konusunda ciddi anlamda riskler e, barındırıyor ülkemizde, dünyada. E, ve e, sürdürülebilir kalkınma raporuna göre de e, hedefle en çok risk taşıyan, hedefe varmada problem yaşayacağımız konu e, açlık. Bunun dışında sürdürülebilir şehirler ve topluluk, sudaki yaşam, karadaki yaşam ve e, sürdürülebilir e, kalkınma hedefleri arasında on altıncı olan barış, adalet ve güçlü kurumlarla ilgili hedeflere varma konusunda e, dünyanın e, yörüngesinden çıktığını, ülkelerin yörüngesinden çıktığını e, görebiliyoruz. Şimdi bu hedefler açısından çok uzaktayız. Yani iki bin otuzda bu hedeflere varma konusunda ciddi problemler var. Ve bu hedeflere varamazsak bizi bekleyen riskler var. E, bu riskler konusunda da ciddi adımlar atmamız gerekiyor. Burada işte o yüzden toprak çok önemli dedik. E, sürdürülebilir tarım politikalarını benimsememiz gerekiyor. Sürdürülebilir e, tarım doğal kaynakları koruyarak, çevresel etkileri en aza indirerek tarımsal üretimi arttırmayı hedefliyor. Burada tabii ki su yönetimi, etkili su yönetimi, toprak sağlığı, biyoçeşitlilik, e, düşük e, karbon, bir de demin de hocalarımız altını çizdi, onu da unutmamak gerekiyor. Tarım, e, tarımda suyun yüzde yetmişini kullanıyoruz. E, o yüzden mesela temiz suya erişimle ilgili e, sürdürülebilir kalkınma hedefine ulaşabilmemiz için bizim sürdürülebilir tarıma acil geçmemiz gerekiyor. Bu politikaları acil uygulamamız gerekiyor. E, biyoçeşitlilik. E, mesela e, şimdi bizi Halkbank'ın e, yöneticileri de e, dinliyorlar. En önemli varlık nedir? Neye yatırım yaparsınız e, diye sorsak, işte döviz, altın, e, bir sürü yatırım aracı karşımıza çıkıyor, değil mi? Halbuki, halbuki yeni dönemde, yeni dünya düzeninde neyi göz önüne almamız gerekiyor? En büyük varlık nedir biliyor musunuz? Biyoçeşitlilik. Biyoçeşitliliği sağlamak, e, habitatımızı korumak. En büyük asset, varlık bu. Demin de söyledim. Bu varlığa ulaşmak çok kıymetli olacak. Bu varlığa ulaşamama nedeni bir savaş nedeni olacak. Tarım bu yüzden çok önemli. Toprak en kıymetli hazinemiz. Toprağımızı korumamız gerekiyor. Sürdürülebilir tarıma geçmemiz gerekiyor dedim. E, ve sürdürülebilir e, tarıma geçtiğimiz zaman demin de söylediğim gibi suyun yüzde yetmişini kullanıyoruz tarımda. Burada bir e, sürdürülebilir tarıma geçtiğimiz zaman, verimli bir şekilde suyumuzu kullandığımız zaman e, F A O'ya göre yüzde otuz bir verimlilikte e, verimlilik sağlayacağız, tasarruf edeceğiz. E, bunun dışında sürdürülebilir kalkınma hedefleri, açlık, karasal yaşam kapsamında sürdürülebilir tarım politikalarına ihtiyacımız var. Yani habitatı korumak, e, çevrenin sürekliliğini sağlayabilmek, e, biyoçeşitliliği sağlamak, e, önümüzde bizi bekleyen salgın hastalıklardan korunabilmek, önleyebilmek, e, açlığın önüne geçebilmek, gelir adaletsizliğinin önüne geçebilmek için bizim sürdürülebilir tarım yapmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Verimli su yönetimi, toprak nemini koruma gibi yöntemler, toprak verimliliğinin arttırılması, bunda ne olabilir? İşte baktığınız zaman organik gübre kullanması, doğal toprak iyileştiricilerin kullanılması. Tamam, çok zarar verdik çevreye ama şunu unutmayalım. E, rejeneratif, yani toprak rejeneratif. Onu eğer biz onarıcı e, metotları kullanırsak toprak kendisini düzeltecek. E, yine biz e, kendisine gelecek. E, o kıymetli hazinemiz yine varlığını sürdürecek. O yüzden e, işte dönüşümlü ekim, nadasa bırakmak, yani kadim teknikleri kullanmak, kadim tekniklerimizi kullanmak sürdürülebilir tarım kapsamında bunlar çok önemli. Böylelikle yüksek verimlilik elde ediyoruz. Ki yapılan çalışmalarda son W W F ile birlikte bir markamız güzel bir işbirliği yaptı, güzel bir pilot çalışma başlattı. Organik gübre, doğal toprak iyileştiriciler, işte dönüşümlü ekim ve doğrudan ekim tekniklerini kullanarak bir çalışma yaptıklarında ne gördük biliyor musunuz? yüzde seksen beş yakıttan tasarruf sağlandı, yüzde yetmiş beş iş gücünden tasarruf sağlandı. Yani basit kadim tarım tekniklerini kullanarak bunu elde ettik. Ve verimlilikte hiçbir, yani toprak rekoltesinde de hiçbir değişiklik olmadı konvansiyonel tarıma göre. Ama ne sağladı bu bize? Sudan tasarruf sağladı, yakıttan tasarruf sağladı. Kadim tarım tekniklerini kullanarak bunu elde ettik. Ve verimlilikte hiçbir, yani toprak rekoltesinde de hiçbir değişiklik olmadı konvansiyonel tarıma göre. Ama ne sağladı bu bize? Sudan tasarruf sağladı, yakıttan tasarruf sağladı. Öte yandan iş gücünden tasarruf sağlandı. Pestisitleri de baktığınız zaman kimyasalları da daha az kullandık. E bu da ne oldu? Bir yandan da işte sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin ana boyutlarından biri neydi? Sağlıktı. Ona da katkıda bulunduk. Yani sürdürülebilir tarım politikalarıyla sağlık alanına da katkıda bulunuyorsunuz, çevreye de katkıda bulunuyorsunuz. Ee, ha bir de şu var, ee, çiftçi, çiftçiler, sürdürülebilir tarım politikalarıyla ilgili çiftçilerimiz eğitildiği takdirde e, ekonomiye de katkıda bulunuyorsunuz, istihdam arttırıyorsunuz. E, cinsiyet eşitliği, yani sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden bir boyutu cinsiyet eşitliği. O zaman sürdürülebilir e, tarımla nasıl cinsiyet eşitliğini eşitleyeceğiz? Çünkü çiftçiler, çiftçilere baktığımız zaman iki milyon kadın çiftçi var. iki milyon kadın çiftçi var. Ve biz eğer bu iki milyon kadın e, çiftçimize eğitim verirsek, sürdürülebilir tarım politikalarını iyi anlatabilirsek, sürdürülebilir tarıma teşvik edersek onların gelirlerini arttıracağız, verimliliğini arttıracağız ve toplumda ekonomik güç sahibi olmuş olacaklar. Zaten e, bu çiftçilere baktığımızda, kadın çiftçilerimize baktığımızda tarımı bir ev işi olarak görmekteler. E, o zaman cinsiyet eşitliği konusunda da sürdürülebilir tarım bize fayda sağlayacak.
E, demin de söylediğim gibi biyoçeşitlilik. Ha, bir de şu var, e, tabii bunlar e, yani sürdürülebilir tarıma geçmek aslında birçok hedefe, sürdürülebilir kalkınma hedeflerindeki her hedefe dokunuyor. Her hedefe dokunuyor. Çok önemli. E, ama bu, bu e, hemen şöyle toparlayacak olursam e, geceden sabaha olabilecek bir şey de değil. Değil. Sebatkar olmamız gerekiyor, istikrarlı olmamız gerekiyor bu politikaları benimsememiz için. Burada e, birçok kesime çok önemli rol düşüyor. Devlete düşüyor, devlet politika yapması gerekiyor, devlet koordine etmesi gerekiyor. Tüketiciye çok rol düşüyor. Şimdi çok önemli e, unsurlardan biri e, bitkisel e, e, gıdada e, baktığımız zaman tarım ürünlerinde tüketimin yüzde altmışı neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Buğdaydan kaynaklanıyor, e, pirinç ve mısır. Ve biz sürekli bu ihtiyacı karşılamak için buğday, pirinç ve mısır eksek ne oluyor? E, monokültürel bir e, baktığımız zaman tarım yapıyoruz. Bu da toprağın verimini azaltıyor. E, o zaman e, bu e, tabii ki verimsizlik, rekolte düşümü. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Biz tüketici olarak tüketim alışkanlıklarımızı değiştirmek zorundayız. Tüketim alışkanlıklarımızı değiştirmek zorundayız. Pirinç, e, buğday ve mısırın yerine başka şeyler koyabilmemiz gerekiyor. Biz biyoçeşitliliği sağlarsak e, toprağa sadece buğday, sadece pirinç, sadece mısır ekilmeyecek ihtiyacı karşılamak için diğer alternatif ürünler ekildiği zaman, dönüşümlü olarak ekildiği zaman ne olacak? Toprağımız zenginleşecek, verimlilik artacak. O zaman tüketicilere de rol düşüyor. Yani sadece ben burada bir örnek verdim. Tüketicilere başka bir sürü tabii ki rol düşüyor. Gıda israfı açısından vesaire gibi konularda. E, markalara da önemli rol düşüyor. E, marka yıllarca siz baktığınız zaman kapitalist sistemden yararlandınız. Tüketicilerimize ürünlerinizi sattınız. E, bütün doğal kaynaklarımızı kuruttunuz, bitirdiniz. E, artık e, kaynak da kalmadı. Riskler de bizi bekliyor. Lütfen siz de markalar olarak e, bir şeyler yapın. E, işbirlikleri yapın. Bakın sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin en önemli e, unsurlarından biri on yedinci hedef ne? İşbirliğinin artması. Demin e, hocalarımızdan biri söyledi. Yani e, tek tek ne olacak? E, unutmayalım, e, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Damlaya damlaya göl olur. Ufak ufak yapılacak adımlar büyür, büyük bir etki yaratır. Bunu unutmamamız gerekiyor. Ee, ve son olarak hemencik toparlayacağım. Mustafa Kemal Atatürk'ün güzel bir sözü, e, e, baktığınız zaman köylü e, milletin efendisidir. Evet, yani Türkiye'nin asıl sahibi ve efendisi, gerçek sahibi, gerçek üretici olan, gerçek üretici olan köylülerdir. Ve biz, bizim kurtuluşumuz e, tarımdan gelecektir. E, tarım olmazsa biz yokuz. Tarım bir savaş nedeni olacaktır önümüzdeki günlerde ve bir e, savaş silahı olarak tarımın karşımıza çıktığını göreceğiz. E, bizler bu yönde o yüzden acil olarak tedbirlerimizi almamız gerekiyor. Toprağı bir varlık olarak, asset olarak görmemiz ve hazine olarak görüp o yönde e, hareket etmemiz gerekiyor. Evet, çok teşekkür ederim hocam.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz. Ee, hocamız tabii e, çok geniş bir perspektif oluşturdu. Özellikle toprağın aslında hem e, sürdürülebilir kalkınmada hem de verimlilik cephesindeki e, rolü, rolleri konusunda. Dedi ki hocamız, dünyamız maalesef iyi olma pozisyonunu koruyamıyor veya ve mevcudunu kaybediyor dedi giderek. E, yani biz dünyayı ne yapıyoruz? Tüketiyoruz aslında. E, ve biz e, bunun neticesi olarak da yaşam koşullarımızı koruyamıyoruz ya da korumuyoruz. E, gerçeği ortaya çıkıyor. Ve eylem planları, hedefler, herkes bunlardan bahsetti ama bunları koymak kadar önemli olan bir şey de bunların kesintisiz ve e, istisnasız uygulanabilir olması gerekiyor. Uygulanmayan hiçbir kuralın, hedefin hiçbir anlamı yok maalesef. E, ve sürdürülebilir e, tarım politikalarının e, bugün çok kritik bir e, ihtiyaç olduğunun altını çizdi. Ve biz dedi çevreyi, ekosistemi, geliri koruyarak e, tarım sayesinde bu sürdürülebilir kalkınmayı ve verimliliği destekleyebiliriz dedi hocamız. Ve dedi ki tarım için olmazsa olmaz şey bugün, yani her ne kadar topraksız tarım olsa da ama toprağın çok farklı rollerinin de altını çizdi hocamız. Toprak korunmalı, işlenmeli ve üretimin içerisinde tutulması gerekiyor. Çünkü bunun e, sosyal veya diğer e, cephelerden birçok katkısı olduğunu söyledi. Ve sürdürülebilir kalkınmada özellikle eğitim, yönetim, üretim, tarım, sosyal e, ve ekonomik mücadele, küresel kaynakların korunması gibi birçok başlığın gündemde olması gerektiğinin altını çizdi. Ve dedi ki yeni dünya düzeninde en önemli yatırım alanı biyoçeşitliliğin korunması dedi ve sürdürülmesi. Bu da toprak ve tarım sayesinde gerçekleşebilir dedi hocamız. Bu çok kritik bir bilgi. Bu bize, bu bizim e, ekosistemimizi, çevremizi ve habitatımızı korumamız için şart dedi. Toprağı korumak hem sağlığı hem de dedi geleceği korumaktır dedi hocamız yine.
Ve toprağın verimliliğini korursak, tüket, e, korumak için tüketim alışkanlıklarımızı da değiştirmemiz lazım. Böylece dedi biz biyoçeşitliliğimizde ne yaparız? Sürdürülebilir kılabiliriz dedi. Ve hocam dedi ki yaşam alanlarımıza, yaşam koşullarımıza saygı dedi. Bu da bu hocamızın bu güzel bilgilerinin bir damgası olmuş oldu. Süphan Nasır hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Harika bilgilerle aslında geleceğe daha duyarlı olma konusunda bize bir vizyon açmış oldu.